Baba. Baba orada mısın?
Buradayım kızım. Bak. Her ne olursa olsun sakın unutma bu dediğimi. Sen masumsun kızım. Sen tertemizsin, anladın mı? Ben bugün varım, yarın yokum. Ama bu sözümü sakın aklından çıkarma. Baban seni her şeyden daha çok sevdi.
Ben de seni çok seviyorum baba. Çok seviyorum.
Sen benim canımsın. Sen, kardeşlerin, hepiniz için can alırım, can veririm. Sakın unutma güzel kızım. Hiç utanma. Gökten ne yağmış da yer kabul etmemiş. Babalık da böyle bir şey. Ben, ben senden razıyım.
Banu, bak güzelim. Bu böyle olmaz. Saçma oldu bence biraz.
İyiyim ben. Buraya kadar gelmişim. Hem sen nereye ben oraya.
Bak, bir daha düşünelim istiyorsan.
Ay.
Ya vallahi saçma geliyor bana ya.
Tefo bak kaç kilo taşıyorum. Bir de sen yorma beni Allah aşkına.
Tamam, tamam bebeğim. Tamam. Bak şuraya dikkat et. Dikkat et şuraya. Aç oğlum kapıyı. Dikkat et hayatım. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, tamam. Bekir kapat kapıyı. Kapat.
Hadi koçum koy bakalım.
Tamam yükleyin. Yükleyin.
Dikkat et.
Diğerlerini öndeki arabaya ver.
Bunu da diğer araca.
Murat. Bu kelepçe işi tamam mı şimdi? Bu mu?
Hallettim abi. İki saat boyunca sinyali kaybedecekler. Sistemden. Sen merak etme.
Ankara işi mi?
Aynen. Takip eden birime ricacı oldum.
Murat. Bak bu işi kazasız belasız halledelim tamam mı? Hadi gözünü seveyim. Hadi. Hadi siz önden gidin.
Daha gelen giden yok.
Az kaldı, az kaldı gelirler.
Sizde hareket var mı?
Arda.
Burası temiz. Şu anda gelen giden yok.
Beklemedeyiz abi.
Gelenler var. İki araç.
Hele şükür.
Geldiler.
Hadi bakalım.
Nerede bu adamlar? Ha? Erken mi geldik?
Yok abi, tam vaktinde.
Ara. Ara Murat. Ara. Aşkım camını kapat.
Başlıyor muyuz?
Abi.
Biz önden yaklaşıyoruz. Güvenlik sizde.
Anlaşıldı. Başka gelenler de var.
Nasıl yani?
Bu sefer polis aracı.
Ne oluyor oğlum? Kim bunlar?
Rızaların ekibi.
Tefo ne oluyor?
Banu bir şey yok. Gir içeri.
Ne oluyor lan?
Tevfik Moralı. Olduğun yerde kal.
Ne oluyor lan? Kimsin sen?
Kenan.
Nereden çıktı bu? Edecek her şey geri zekalı ya.
Aslında Arif Bey de görüşmek istedi. Sizinle de Rıza Bey. Ama çok kısa lütfen. Yormadan.
Tabii.
Buyurun bu taraftan.
Sağ olun. Gözünüz aydın sizin de.
Sağ olun. Hepimizin.
Çek elini ayağını. Ne yapıyorsun sen? Sesini de çıkarma.
Tefo ne oluyor? Gidelim hadi.
Aşkım bak sen içeri gir tamam mı? Camını da kapat. Karışma. Hadi.
Kadını da indirin araçtan.
Yavaş indir lan. Çekilin. Salma kimseyi.
Yaklaşma lan.
İndir silahı.
Lan siz kime karşı geliyorsunuz?
Bak kaşınma. Kaşınma.
Alsanıza lan kadını.
Lan ne kadın oğlum?
Yere bas lan.
Gebertecekler birbirlerini.
Abi, abi ne yapıyoruz?
Araya girecek miyiz? Mesut abi cevap ver.
Alalım hepsini bitirelim anasını satayım ya.
Emin misin?
Bunların derdi polislik molislik yapmak değil. Kenanlar pisine gelmiş baksana.
Doğru diyorsun. Giriyoruz arkadaşlar.
Beni vuran Kenan komiserdi.
Ne? Ne diyorsun Arif sen?
Çok net gördüm Rıza.
Kenan'dı.
Tamam, tamam, tamam. Ne lazımsa yapacağız. Zorlama kendini, tamam.
Ne oluyor lan?
Bırak silahları, bırak!
At lan silahını, At!
İndir silahlarını, indir, indir!
Senin ne işin var lan burada?
At silahları, at!
Kenan!
Sana ne lan, sana ne?
Kenan!
Geç lan bu tarafa, geç, geç!
Bırak silahı, bırak silahı, bırak!
Bitti artık, tamam.
Ne bitti ya? Ne bitti?
Bitti, bitti, bitti.
Ha?
Geç lan şöyle, geç! Geç!
Tefo! Ay!
Banu! Banu!
Ay! Ah!
Banu! Bas! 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 Murat çabuk!
Usta, usta kaçıyorlar!
Geç lan! Geç! Siz geçin aracınıza. Geçin!
Kalk, kalk, kalk!
Bilinen yere acil ambulans. Bilinen yere acil ambulans.
Ne karıştı be çarşı, teker teker gelmezden anasını satayım.
Hadi bas bas. Nereye gidebiliriz? Bas.
Ben de merak etme.
Neler oldu böyle Tefo? Ben iyi değilim. Çok sancım var.
Sık dişini yavrum. Dayan. Dayan. Banu'm dayan.
Ah, dayanamıyorum Tefo. Çok sancım var.
Bas. Bas oğlum bas. Sabret yavrum sabret.
Biz peşlerindeyiz. Destek ekip isteyin yola. Rıza babayla da görüşün. Mekan sizde.
Tamamdır, dikkat edin Mesut.
Merak etme. İyi misin sen?
Hı, İyiyim iyiyim. Yakalayalım şunları hadi.
Tamam tamam.